Merhaba arkadaşlar.
Var.
Korktunuz mu?
Gördünüz mü?
Biz bugün annemizin bize aldığı maskeleri boyayacağız. Hadi Utku, o zaman başlayalım. Gel Utkucuğum. İlk önce sen de aç. İlk önce fırçanı al. Evet, suyunu. Fırça, fırçanı suyunun içine batır. Birazcık suda kalsınlar. Şimdi hangi renk istiyorsun sen yapmak? Yeşile mi batıralım hemen?
Hepsinden, hepsinden, hepsinden.
Tamam, ilk önce yeşil yap. Yeşile batır. Batır.
Batır, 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 batır.
Batır, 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 batır.
Ne tamam.
İlk önce ben sana biraz yardım edeceğim. Bekle, şu şöyle kalsın.
Ben yaparım.
O, yap o yapabilir.
Bir dakika.
Sen kendinkini boya.
Utku, sen nereden başlayacaksın biliyor musun? Buradan başlayacaksın.
Hayır, oradan başlamayacağım, buradan başlayacağım.
Tamam, burnunu yap ilk önce o zaman. Ben bir kere sana bakayım. Oo, güzel. Evet, arkadaşlara da göstertelim. Bakın arkadaşlar, burnunun burasını boyadı Utku. Şimdi mesela bakıyorsun ki boyamıyor, tamam mı? Suya batıracaksın. Zaten öğrendiğin gibi. Evet, ben biraz daha suya batırayım. Şimdi ben hangi renk boyasam? Heh. Ben hangi renk boyasam? Bir düşüneyim. Ama Utkucuk, sen sadece suya batırmışsın. Sadece su değil ablacığım. Bak mesela yeşil yapacaksın değil mi? Boyayacaksın, boyayacaksın, boyayacaksın. Suya sadece az batıracaksın. Anladın mı? Bak böyle.
Tamam, buldum.
Ah, buldu. Utku buldu, evet.
Al böyle.
Utku boya batıracaksın.
Hı hı. Ama boyaya batıracaksın, suya değil, tamam mı? Boyaya ablacığım, suya değil. Arkadaşlar Utku biraz küçük olduğu için şaşırabiliyor. Ama maviye batırdın.
Mavi de olur.
Tamam, o zaman şurasında mavi yap. Bir kısmını ama mavi, dur bir dakika. Bekle, ben sana yardım edeceğim. Şimdi ilk önce suya batır yeniden.
Oturdum.
Suya batırdın mı? Sonra maviye batır.
Hı? Aksi.
Ne?
Aksi. Üstüme sildim, ne olmuş?
Ay, üstüne sürme ama. Tamam, şimdi yeniden istediğin renge batır.
Hmm. Batırdım.
Şimdi üstü boya. Üstü mavi yap, burun kısmını yeşil, alt tarafı da başka bir renk yaparsın. Ama bak sen çok suya batırıyorsun. Hayır, öyle suya batırılmaz ama. Baksana maskenin hepsi su oldu ablacığım. Bak beni bir kere izlesen. Tut bunu.
Bildim, buldum bu.
Hayır hayır.
Vallahi buldum, vallahi.
Tam suya değil. Şimdi maviye batır. Mavi için. Bak suyu şimdi ben buraya koyuyorum. Ben sana suya batır dediğimde batır. Tamam mı? Batırma. Sen hep suya batırıyorsun çünkü. Öyle olmaz ki.
Çok güzel boyamışsın.
Evet arkadaşlar.
Bak nasıl yapabilirsin?
Batırayım mı?
Böyle koyabilirsin.
Peçete getirsene.
Böyle.
Baba peçete
Böyle yapabilirsin.
Tamam bir dakika ablacığım.
getirsene.
Arkadaşlar bakın ben koy boyuyorum. Böyle.
Aa, buldum.
Ama arkadaşlar hemen şey oluyor.
Annem bana öğretti.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Böyle.
Evet suya batırdık maviye. Evet.
Böyle. Bunları daha kolay olabilir, değil mi?
Daha kolay. E,
Böyle mesela üzerine daha çok işinize yarar.
Suluyorsun. Ben de bir ara öyle yapıyordum.
Evet.
Ama arkadaşlar bakın hemen boyanın üstündeki şey gidiyor. Mesela birazcık boyadım ama beş kere suya batırdım.
Suyunu çok kullanmak gerekiyor demek ki.
Aynen. Evet.
Utku tekrar boyaya batır.
arkadaşlar istediğiniz zaman bundan anneniz size alabilir.
Evet.
Annemin resmi var arkada.
Arkadaşlar bu arada mesela bu maskeler böyle taktığımızda korkan arkadaşlarımız var ama onların hiç korkmasına gerek yok. Çünkü bunlar zaten maske. Bakın arkasına lastik takıp biz de takıyoruz bunları. Ama bazı arkadaşlarımız korkuyor.
Utku'nunki rengarenk oldu.
Aynen. Ama Utkucuk böyle konuşmamıştık. Neyse sen <laughs> rengarenk yaptın. Senin masken biraz tuhaf oldu. Bence bak burayı Utku yeşil yap ablam. Burun kısmını. Yeş. Neyse kahverengiye bir kere batırdıysan bura, buraları kahverengi yap.
Tamam.
Evet Utku güzel gidiyor. Utku'nun boyası çok gidiyor. Benimkisi az gidiyor arkadaşlar. Ben daha bu kadar yapabildim. Şimdi suda çok bekleteceğim.
Utku sulatacak. Bak gösterdiğim gibi.
Buldum. Vallahi buldum.
Tamam.
Yemin ederim buldum.
Nasıl buldun? Tamam. Şimdi biraz çevir fırçanı. Fırçanı çevir, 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 çevir. Şimdi maskeye sürebilirsin. Evet. Tekrar boyaya batır. Boyaya batır, çevir.
Evet.
Arkadaşlar ben sonunda üstten birazcık da olsa şey yapabildim.
Yani bunun için hızlı olmak gerekiyor değil mi? Çünkü boya hemen kuruyabiliyor.
Hı hı.
Utku çok güzel yaptı. Süpersin.
Utku süper ama renk, renk. Ay, dudağını siyah yaptı Utku. <laughs>
Utku'nun maskesi çok korkunç olacak. Gece kimse görmek istemeyecek.
Tam bir hello, hello neighbor gibi.
Hello Neighbor mı oldu Utku?
Benimkisi.
Ben de
Aa, Joker'e de benzedi.
Evet, Joker'e biraz benzedi. Şimdi arkadaşlar ben pembe yapacağım. Dudak kısmını kırmızı yapacağım. Çünkü ben böyle insan gibi olmasını istiyorum.
Joker, Joker'in böyle dudaklarının her tarafı boya.
Hmm, hadi bakalım. Yanaklara geçti Utku.
Ama Joker olabilmesi için saçlarının yeşil olması lazımdı. Daha doğrusu kafasının.
Bu hızla sen her yeri boyarsın valla.
Yeşil nerede?
Boyarsın. Hadi bakalım. Yeşile geçtin.
Taşlar gelin. Ben Joker olacağım. Vallahi ben Joker olacağım.
Arkadaşlar benimkisi böyle gidiyor. Ben de sanki hızlanmaya başladım biraz.
Evet.
Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen.
Ben Joker olacağım.
Bağırma Utku.
Dünyalara yalan söyleyeceğim.
Bakayım nasıl boyadın. Bakayım nasıl boyadın.
Dünyalara ben yalan söyleyeceğim.
Süper oldu seninkiler. Bence çok iyi. Utku bu hızla giderse.
Yalandan kim ölmüş ki yalan?
<laughs>
Yalandan ben ölmüşüm ki.
Utku maskeyi mahvettin.
Çok güzel oldu.
Bence de.
İyi ki kendi maskemi Utku'ya falan vermemişim arkadaşlar. Yoksa benim de maskem onunkisi gibi olacaktı.
Bakayım Utku. Ne renk boyuyorsun?
Aa! Utku!
<laughs>
Kafama yeşil su damlattın. Biraz yavaş ol.
Utku ne renk boyuyorsun şimdi?
Kafamı Joker, Joker'e anlatıyor.
Sen Joker yapıyorsun. Hmm.
Ben de pembe kafalı bir kız yapıyorum.
E hadi bakalım. Kim hızlı boyayacak?
Ben.
Ama Utku böyle giderse Utku bir saatte boyayacak.
Çok merak ediyorum.
Çünkü o böyle teker teker boyuyor. Gene ben böyle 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 bir şekilde bitiririm. Arkadaşlar benim suyuma bakar mısınız? Pes pembe oldu.
Hmm, evet.
Ne pis koktu.
Utku'nunki de çok karışık oldu.
Yalandan kim ölmüş ki?
Arkadaşlar bence Utku hepsini karıştırdığı için ortaya çok kötü ve tuhaf bir renk çıkacak. Bu arada Utkucuğum kafama boya sıçratmaya devam ediyorsun. Tüm hızınla.
Tabii ki de ben Flash'ım.
Yalan.
Boyamaya devam ediyoruz. Çok güzel oldu bakın.
Arkadaşlar baksanıza benimkisi az kalmış.
Utku'nunkisi tam bir asker şey gibi oldu.
Bakayım. Utku seninki.
Asker değil, eğlenir bu.
Hello Neighbor.
Hello neighbor.
Eğlenir biz.
Aa, çok korkunç oldular bence.
Arkadaşlar ben üstüne biraz şekil çizmeyi düşünüyorum. Ama nasıl şekiller olacak hiç bilmiyorum. Bir şeyler yapacağım.
Utku'nun şekle ihtiyacı yok. O tam bir şekil oldu.
Bakın arkadaşlar. Çok az kaldı benimkisi.
Evet, çok iyi bence de.
Arkadaşlar eğlenir bir ben.
Ama arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben eğlenir bir.
Çok korkunçtun.
Ben eğlenir bir.
Arkadaşlar.
Eğlenir.
Arkadaşlar bir de bu karton olduğu için mesela bakın az önce bizim az önce yaptığımız yerler hep kurumuş. Çünkü bunu kurutmaya hiç gerek yok karton olduğu için.
Bence çok güzel oldu.
Burnum kaşındı arkadaşlar. Hep zaten benim burnum kaşınıyor.
Allah Allah. Neden ki acaba?
<laughs> Sinekler mi gidiyor bu bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar benim son şeylerim.
Aa.
Son buralar kaldı. Bir de üstünden birazcık geçmem lazım.
Evet. Sen, sen bitirdin Utku.
Arkadaşlar Utku benden çok öndeydi ama ben onu geçtim.
Utku'nunki de çok güzel.
Utku bak senin buraların kalmış. Bakın arkadaşlar Utku'nun buraları kalmış.
Evet, bence de çok güzel.
Onu da annem yapar.
Annen yapar.
Annem yapar. Ben yapar.
Süpersiniz.
Evet. Arkadaşlar bitmek üzere şu anda.
Bir yüzünüzde gösterin bakayım maskeleri. Görelim. Yüzünüzde. Aa, çok korkunçtu.
Evet, devam ediyoruz.
Utku sen takmasan da olur. Zaten. Korkunç görünüyorsun.
<laughs>
Maskeliler bize maskeliler. Ben kedi çocuğum.
Utku'nun arada şarkıları da olmasa video geçmeyecek.
Videodayım.
Arkadaşlar.
Allah'tan ki sesi çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
Süper. Zehra bitirdi.
Ama arkadaşlar sanki buralarda biraz boşluk var. Buraları şimdi halledeceğim.
O kadar da olur bence.
Hemen hallediyorum.
Ben seni geçerim ki o zamana kadar.
Hemen çok az kaldı.
Hadi bakalım nasıl geçeceksin?
Aa, Utku buraya kahverengi bulaştırmış arkadaşlar.
Şekil yapmış.
<laughs>
Hı? Şekil yaptım.
Ben şimdi orayı boyadım. Orada bir şey kalmadı. Bakın arkadaşlar oradaki görünmüyor artık.
Hadi bitmek üzere. Utku beni zaten istese bile artık geçemez.
Utku diğer renkleri de kullan bence. Bunları.
Utku bak sen bir ara renkli yapıyordun mesela. Arkadaşlar Utku'nun sulu <laughs> boyası.
Arkadaşlar bu arada bu ip.
Evet ip. Çok büyük bir başarı Utku. Evet arkadaşlar benimki bitti. Şimdi güzelce suya batırıyorum.
Utku içini boyamana gerek yok.
Buralarını boyayayım mı?
Dışını, dışını devam et.
İçini boyamana gerek yok Utku, dış yeter. Evet arkadaşlar ben şimdi çiçek gibi şeylerimi yapacağım.
Çok güzel oldu bence. Bakın. Harika.
Batırdım.
Süper yaptın.
Bir damla bıraktım.
Kaşık anne, kaşık verir misin? Ne on?
Arkadaşlar biraz kötü oldu. Sanırım damlayı çok sulu bıraktım. Neyse şimdi ben orayı pembeye boyayayım ki görünmesin. Damlayı çok sulu boya bıraktım arkadaşlar.
Utku büyük bir özenle çalışıyor. Bu titizlik,
<laughs>
bu itina bence çok güzel.
Ama bak Utku buralarında daha var. Ba ben de pembe kattım oraya.
Tamam bir şey olmaz.
Bir kere ben de sana yardım edeyim mi? Kırmızı mesela. Evet. Kırmızı ve kahverengi karışımı.
Ya oğlum sen kendinkisine baksana ya. <laughs>
Arkadaşlar fırçamın... Hadi Utku sen devam et. Benim fırçamın biraz kuruması lazım.
Hadi buyurun. Ay.
Dur dur ben bırakayım ablacığım, bekle.
Ben bırakırım, ben bırakırım.
Evet.
Dökülse de bir şey olmaz. Sileriz.
Hı hı.
Kuruyunca zaten arkadaşlar kurumadan veya ama çok döktün ablam. Öyle boya diye bir şey kalmayacak. Arkadaşlar ya suyu geçmiyor.
Ben seni geçtim.
Evet.
Hayır.
Utku çok güzel boyadı bitirdi. Vallahi oldu. Değil mi?
Ya bu da mı öyle oldu? Neyse bu küçücük de kaldı arkadaşlar. Vallahi çok korktum o da öyle olacak diye.
Çok sulu bırakıyorsundur.
Evet çok sulu bırakıyorum.
Bakayım.
Biraz belli oluyor.
Benimkisi bitti.
Ama bak daha boş yerler var.
Evet.
Neyse oralarda beyaz kalabilir.
Utku burnunun üstü kalmış ama bu da farklı olmuş.
Utku burnunun üstü kalmış ama.
Hmm. İyi.
Evet arkadaşlar benim fırçam kurudu sayılır bakayım.
Diğer renklerimden de.
Evet kurudu sayılır.
Utku çok güzel boyuyor.
Biraz damlıyor ama arkadaşlar idare ederim.
İdare edin. <laughs> Bence çok iyi yaptın Utku.
Evet arkadaşlar, ben de buraya böyle noktalar çizdim. Şimdi bunları birleştireceğim.
Çaprazlayabilirsin. Evet. Farklı çizgilerle farklı şekiller yapabilirsin.
Bakın.
Utku sen ne yaptın?
Benimkisi bitmek üzere.
Bakın arkadaşlar, bir tane burasında böyle etiket gibi bir şey oldu. Evet, başka ne yapabiliriz? Kalp yapmayı düşünüyorum ama bir dur, bir bakayım. Allah. Bu vallahi oldu.
<laughs> İyi oldu.
Benimkisi de bitmek üzere.
Bunu başka bir renk yapacağım kalbin içini. Mesela kırmızı.
Çok güzel yaptınız.
Evet arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Abone olup videomuzu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Eee?
Bay bay.